Arkadaşlar, Deniz Adamı kanalından herkese merhaba. Ben Ayberk Kaya. Bir süredir Duru 67'ni iyi çıkartamıyoruz havalar bozuk olduğu için. Aynı zamanda İstanbul'dan da bu süreçte ek birkaç tane balon bekliyoruz. Ambar ve makine dairesinde ekstra balonlar şişireceğiz. Hem içerideki su kütlesini dışarıya basmış olacağız. Hem kayığın yükü azalmış olacak hem de bir kaldırma kuvveti uygulayacak takviye olarak. Havalar müsait olduğu anda bu dediğim çalışmayı uygulayacağız. Elimde bazı görüntüler vardı geçen seneden kalma. Hakkın rahmetine kavuşmuş bir abimiz bir moladan sonra yakaladıklarımızdan bazı şeyler pişiriyordu. Güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Onu yayınlamaya karar verdim. İyi seyirler. Usta gemici Çiko abiden karides tarifi. Aynı zamanda kalamar.
Evet.
Kalamarı sadece böyle eti kalana kadar temizledik. Dışındaki derisini falan attık. Kafası burada. İçi tamamen temizlendi. Dur şu karidesi. Karidesleri sadece tencereye koyduk. Su ekledik. Altını yaktık. Haşlanacakmış.
Sonra
Löp löp yiyeceğiz.
kızartacağız, yiyeceğiz.
Ha, bir de kızaracak mı haşlandıktan sonra?
Soyacağız kabuğunu. Hemen 2 dakikada soyacağız. Sonra tavada kızartacağız.
Sadece haşlama değil yani. Sadece haşlama değil yani. Önce haşlanacak. Sonra soyulacak. Ve afiyetle yenecek.
Soyarız onu 2 dakikada biz. İkimiz.
Kalamarımız pişti. Şu kafa kısmı, şu gövdesi.
Ekmek al az bir şey.
Çiko abi ekmek arası yaptı ama ben ekmek arası yapmayacağım.
Öyle mi yiyeceksin?
Löp yiyeceğim.
İyi o zaman.
Şöyle. Şurada kolları bacakları hiç hoş gözükmüyor ama tadına bakacağım.
Bu kızartma yaptık ya.
Oh. Bunun derileri merileri duyuyor ya. Bir şey olmaz değil mi?
Korkma ye.
Şöyle.
Biraz sert.
Evet.
Midem kalktı.
Ne oldu?
Kollar mollar hiç hoş gözükmüyor. Soğan da götürüyor. Şöyle. Elim yandı.
Güzel yiyorsan bu öyle.
Çok büyük olmuyor mu?
Bu kalın oluyor.
Sert zaten, çok sert geldi eti.
Olsun.
Kalamar bu. Karideslerimiz de haşlanmaya devam ediyor. Sabahleyin kendi el cihazlarımı seçtim bu karideslere. Haşlandıktan sonra soyup kavuracak kızartacakmışız. Kalamarı haşladık. Sonra böyle süzgece döktük. Soğutuyoruz.
Sana kalamar güzel değil dedim benim. Sert ya ondan. Büyük o.
Bilmiyorum, pek tatsız bir şey gibi geldi bana.
Tatsız işte. Anladın?
Körpeleri mi güzel diyorsun?
Evet.
Şimdi dur, onu yavaş yap. Ne yaptın? Kırdın kabuğunu. Kabuğunu çıkartıyoruz değil mi? Hepsinin kabuğunu çıkartıyoruz. Ayaklar falan çıkıyor, kuyruk çıkıyor. İçindeki et tavaya atılıyor, öyle mi? Şöyle biriktiriyoruz orada. Hadi bakalım, hepsi bitince tekrar başlayacağım çekime. Haşladığımız kalamarları Çiko abi böyle löp etlerini çıkartıyor. Kafayı kırıyor, dış kabuklarını soyuyor, ayaklarını kopartıyor. Hatta haşlandıktan sonra bu şekilde de temizledikten sonra yenebilir.
Evet.
Ben biraz önce yedim. Gayet güzeldi.
Şimdi kızartacağız, bir de öyle yiyeceğiz. Hatta bunları çiğ çiğ olarak alıyoruz daha canlıyken.
Böyle yeriz ya.
Güvertede ikiye bölüyor Çiko abi. Lop diye atıyor. Şu gördüğünüz eti böyle haşlanmadan maşlanmadan lop diye atıyor ağzına. Sonra gözünden ateş fışkırmaya başlıyor. <laughs>
Aynen öyle.
Evet, kalamarlar kızardığı zaman da böyle oluyor. Çiko abi direkt afiyetle yuttu. Yapana yiyeni şimdiden afiyet olsun. Herkese selamlar.